Evet, merhaba. Hız sabitlemeyi anlatacağım size. B M W araçlarda hız sabitleme. Öncelikle açma butonumuz bu. Ekranda bu yeşil işaretin çıkması gerekiyor. Basınca da kapanır. Şimdi sabitlemek için seyir halindeyken üstteki şu tuşa basacağız. Bu sabitleyecek şu anki hızı. Basıyorum ve ayağım gazdan çektim, şu an kendi gidiyor. İptal etmek için frene basabilirsiniz. Yani hız sabitlemeden çıkmak için. Ya da aynı şekilde açma kapama butonuna basacaksınız. Buna. Arttırmak için hızı artı ve eksi tuşlarını kullanıyoruz. Şu an gazı kendi veriyor. El gazı olarak kullanabilirsiniz bunu. Şu an kendisi gaz veriyor. Ben vermiyorum. Düşürmek için de yine ona basıyorsunuz. İptal etmek yine için yine frene ya da bu tuşa basıyorsunuz. Şu an iptal. Açmak için tekrar yine aynı tuşa, üstteki tuşa basacaksınız. Tekrar açtı. Bu kadar.